Ben Gürcistan vatandaşlıyım. İnan vallahi Gürcistan beğenmiyordum. İnan vallahi Gürcistan'a kurban olurum. Yanlış anlama. Benim yaşadığım yer Ankara. 2006'dan beri ben Türkiye'deyim. Ama ben böyle berbat halinde hayatta görmedim. Ben de yabancıyım. Hastaneye gidiyorum. İlk önce Suriyeliler giriyor. Ben de benim can canda onun can patlıcan mı? Ben de yabancıyım. Sıra yok, bir şey yok. Hani ben böyle hayatta bir şey görmedim.
Evet, geri gitmeyi düşünüyor musunuz yaşadığınız yere peki?
Eğer öyle devam ederse kesinlikle iyiye benzemiyor hiçbir şey. 2006'da iyi hatırlıyorum. Ben Gürcistan'dan kaçtım, çalışmaya geldim. Kaçtım derken çalışmaya geldim. Gayet memnundum ama şimdi tam tersi oldu. İnan.
Şimdi oraya çalışmaya gideceğiz yani. <laughs>
İnanın vallahi. İyiye hiçbir şey benzemiyor.
Evet, çok da yanımızda, hemen dibimizde olan bir ülke Gürcistan.
Üzülüyorum.
Biz de bizden nüfus olarak ve yüz ölçümü olarak da çok küçük. Yani orada durumlar daha mı iyi diyorsunuz şu an?
Tabii ki.
Ya buraya göre daha iyi. En azından para birimi daha yüksek.
Daha iyi. Hiç olmasa orada az para, mesela diyelim 60 lira veriyorlar.
Burada paranın değeri kalmadı.
O 60 lira da et alabiliyorsun, aylık da geçinebiliyorsun. Burada 4500 emekli, şimdi, asgari ücreti bir alışverişe yetmiyor.
12 lira et ya.
Çoğu vatandaş da diyor tüm dünyada bu sıkıntı var, sadece bizde değil.
Ne alakası var?
Hayır, kesinlikle yok.
Orada 12 lira et ya.
Türkiye gibi hiçbir yerde yok.
Et 12 lira.
Kesinlikle. Bak yabancı halinde basa basa elim bile sallarım.
Burada 150 lira et.
Türkiye gibi berbat halinde hiçbirinde yok. Kesinlikle.
Evet, orada fiyatlar daha iyi diyorsunuz yani.
Abi çok
Aynen.
Siz yaşıyorsunuz orada galiba.
ucuz. Evet, yaşıyoruz.
Aynen gidip geliyoruz. Ama berbat halinde bugün inan vallahi üzülüyorum. Çünkü sonuçta ben de burada yaşıyorum.
Çok ucuz tabii. Yani memleketimiz çok perişan vaziyette.
Ya yabancılar, arkadaşlara yardım etmek çok sevap.
İnsan üzülüyor yani.
Eğer Müslümanlık her yerde böyle ama ilk önce kendi memleketinin karnını doyuracak, ondan sonrası kendi başka ülkeye.
Çoğu Türk vatandaşı da onlar bizim din kardeşimiz, bakmak zorundayız diyor halen. Katılmıyor musunuz?
Kesinlikle katılmıyorum ama yanlış anlamayın. Bak gidiyorlar yardımlaşmaya, elinde altınları dolu, telefonları en dediğin gibi iPhone'ları ama benden senden daha iyi. Hiç kesinlikle kabul etmiyorum. Yok. Çok ters. Çok hani Müslümanlıktan hiçbir şey alakası yok. Onu basa basa söylüyorum.
Sizce Müslümanlık nasıl?
Nasıl?
Buyurun hocam, siz de alalım buraya.
Nasıl yani? Siz diyorsunuz ya.
Hayır bak.
Tamam, Müslümanlık nasıl?
Şöyle bir şey var.
Onlar da bizim sonuçta, onlar da insan.
Tamam abicim bak, yardım etmek sevap.
Yani sen gelmişsin, bir saniye siz gelmişsiniz.
Yardım etmek sevap ama ilk önce kendi çocukları.
Bizim memleketimizde yaşıyorsunuz, bizim ülkemizi kötülüyorsunuz. Çok ayıp yapıyorsunuz.
Bak ne
Yok, çok doğru
Gerçekten.
diyorum bak.
yapıyorlar.
Hayır, hiç de doğru değil.
Şimdi bir şey soracağım bir saniye.
Değil.
Bak
Türk
Benim memleketimi
dinlemiyorsun.
vatandaşı mısın? Türk vatandaşı mısın?
kötüleyemez abi. Türk vatandaşıyım.
Türk vatandaşı olarak sen bugün düşsen
Tamam ben de vatandaşa geçiyorum diyorum. Ben de burada
He.
hangi ülke sana elini uzatacak?
yaşıyorum.
Ya uzatmazlar.
Suriye mi uzatacak?
Biz Müslümanız. Biz Müslüman olarak ihtiyaç sahibi olan insanlar da var. Ben demiyorum. Her
Abi karısı kızı
Sen
insan bir mi?
gelsin.
bir saniye, sen bir saniye.
Kürdistanlısı da geliyor benim
Karısı kızı gelsin.
Çok şimdi dediğine haklısın diyeceğim.
memleketimde. Iraklısı da geliyor benim memleketimde.
Ben de sana bir şey soracağım.
Yok. Tabii ki sor abi.
Şimdi ben sanıyor musun ki sen Suriye'den doktor Türkiye'ye mülteci geldi?
Yok. Bak çalışmayı da sevmiyorlar. Ben ona da katılıyorum. Bak Afganlılar çalışıyor. Bak şu anda Türkiye'de Afganlı olmasın.
Hiçbir doğru düzgün çalışacak adam bulamazdı.
Abi nasıl yok ya? Bir sürü
Ben bir saniye abicim,
Türkler çalışamıyor.
işsizlik var ya.
ben kilit parke işi yapıyorum.
Gözünü
Ben gidiyorum.
Çalıştıracak bir tane Türk bulamıyorum. Bir gün geliyor, ertesi gün ben bu işi yapmam diyor. Ama Afganlısı geliyor, cayır cayır yere yatıyor, çalışıyor.
Niye çünkü? Niye çünkü? Orada da siz insanlık suç işliyorsunuz.
Niye? Niye suç işliyoruz?
5000 lira hakkıysa Türk'ün. Bak bir dinle, lafımı kesme.
Ben 250 alıyorum.
Bak dinledim seni.
Evet, söyle abi.
5000 lira Türk'ün hakkıysa vermiyorsunuz. 300 liraya Afgan çalıştırıyorsunuz.
İşte vermiyorlar.
300 liraya Afgan çalıştırıyorsunuz.
Bak Afgan'a 250 veriyorlar. Bana da 250 veriyorlar. Arabayı dökmüyor ama adam yok.
Abi ben de aynı sektördeyim. Ben de elektrikçiyim.
Adam yok, adam yok.
Şantiyeciyim.
Yok, var mı? Adam bulabilir biliyor musun?
Ben şantiyeciyim.
Usta yetiştirebiliyor musun?
Ben elektrik formeniyim.
Şimdiki gençler ne yapıyor? Gezelim, rahat para kazanalım. Kolay yok abi,
Abi
Yo, ben 20 yaşındayım.
emeksiz.
gezelim ya.
Emeksiz
Sana saydığım
Cebimde
para yok.
çalıştığım işçileri saysam
30 lirayla geziyorum.
Bak benim şu ellerim nasıl?
Neye gezelim ya?
ben 20 yaşındayım.
Benim şu ellerim nasıl?
İnşaatta amelelik de yaptım, barmenlik de yaptım.
Ben 12 yaşından beri.
Tamam, ben bir sürü iş yaptım.
12 yaşından beri çalışıyorum abi.
Ben 20 yaşında bir sürü iş sayabilirim
12
Kardeşim kavga
sana.
yaşından beri.
etme
Hayır, kavga değil.
Yok, niye kavga edelim?
yok yani
Biz
Kavga değil.
normal.
yani evet.
Ben 20 yaşındayım abi. Sana yaptığım işleri saysam ağzın açık. Ben ışıklarda su bile sattım.
Ya olsun, kurban olayım.
Ha, paraya ihtiyacım yok bu.
Tamam da yabancılar için ülkemizi kötülemeyin.
Yaptım ben. Abi ya ülkemizi kötülemiyoruz.
Gerçekten şu ülkemizi kötülemeyin ya.
Olay bizim memleketimiz, tamam mı?
Allah için yani
Biz.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi?
memleket.
Kameraman abim de gelsin.
Evet.
İddia bayileri, ganyan bayileri bir gezelim seninle ya.
Ya
Tıklım tıklım. Niye? Ya millet de artık para yok. Millet oralara ümit bağlamış. Niye?
abi.
İş yok. Adama diyorsun ki gel çalış, sana 4000 lira vereyim. 4000 lirayla kira mı ödeyeceksin? Kahvaltılık mı alacaksın? Benim bu seneye kadar soframda 6 çeşit peynir olurdu. Ben bir çeşit peyniri zor görüyorum.
Ay şimdi alamıyorum. Tamam, alamıyoruz. Alım gücümüz yavaşladı.
E tamam.
Ben bir şey demiyorum bak.
Benim ülkem onları besliyor, beni beslemiyor.
Ben önceden markete giriyordum.
Ben kötülüyorum abi.
700-800 bin lirayla alışveriş ediyordum. Bir ay geçiniyordum.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi 1,5-2 bin lira alışveriş ediyorum, ben geçinemiyorum.
E şimdi neyi savunuyorsun bana?
Ha ama bakın ben demek istediğim şudur. Yani sonuçta hepimiz Müslümanız.
Ülkeyi kötülemeyelim diyor abi.
Ülkeyi kötülemeyin.
Abi bu Müslümanlık, laiklik vesaire değil.
Ülkeyi yani. Bakın bayan gelmiş bu ülkede ekmek yemiş, benim ülkemi kötülüyor.
Tamam. Tamam.
Ben bunun karşısındayım.
Ama sen cümlenin başından beri dinlemedin. Hanımefendi diyor ki ben yurt dışında yaşıyorum.
Ha.
Türk'üm diyor.
Abi gitsin orada yaşasın.
Bak dinle. Ben ülkeme geldiğimde diyor, Türkiye'ye geldiğimde diyor, ben Türkiye'yi ilk defa bu kadar kötü gördüm diyor.
Evet. Ya bilmiyorum. Bana göre ülkemiz güzel ya.
Ülkeyi kötülemiyor.
Allah'ınızı ben tek istem.
Tamam. Tamam. Herkesin şahsi fikri.
Ne olur. Yani ülkemizi kötülemeyin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ya biz üniversite mezunu insanlarız. Bu ülkede yaşam kaygısı. Benim kardeşim üniversiteyi yeni bitirdi. Niye benim ülkemde çalışmasın? Kirasını, ekmeğini kazandıktan sonra, cebinde harçlığını kazandıktan sonra niye ülkede rahat bir şekilde kalmasın da yurt dışında amelelik yapsın? Niye yapalım abi bunu?
Aynen öyle. Bir ay sonra ben Dubai'ye gideceğim amelelik yapmaya.
Ben 25 yaşındayım, üniversite mezunuyum, telefonumu değiştiremiyorum.
Neden bu ülkede değilim?
Hani telefon soruyor ya dayılar. Her yeri paramparça. Ben niye güzel bir telefon alamayayım kendime? Ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim? Ben buraya yemek vermiyor muyum?
Evet, Dubai'ye mi gidiyorsunuz hocam?
Dubai'ye gideceğim amelelik yapmaya. İnşaatta elektrikçi olarak amelelik yapacağım.
İnşaatta elektrikçilik yapmaya gidecek.
Daha yeni mezun oldum. Yaşım 20. Ya kendi ülkemde kalmayı isterim tabii ki. Hani şimdi bilmiyorum, oranın örfü adetini bilmiyorum. Burada bir doğdum büyüdüm. Ama burada değişti. Oraya gitmek istemiyorum açıkça söylemek gerekirse. Ama niye? Hayat şartı kötü. Gideceğim, para biriktirip geri dönmek zorundayım.
Ya amelelik için ben ülkenin dışına çıkacağım.
Üniversite mezunları işsiz abi. Benim kaç tane arkadaşım ya işte burgerda çalışıyor. Üniversite öğrencileri bitirmiş. Başka öğrencilerin ödevlerini yaparak para kazanıyor. Bunlar gerçek. Bunlar bizim çevremizde olan şeyler. Adam makine mühendisi benim arkadaşım. İş bulamadı. Şimdi alt sınıftaki makine mühendisi öğrencilerin ödevlerini yaparak harçlık çıkartıyor. Ya adam 5 yıl boş okumuş. Ben 4 yıl boş okumuşum. Bu çocuk boş
Öğrenciler gerçekten boşa mı okuyor? Üniversiteyi kazanmak kolaylaştı diye olabilir mi bütün bunlar?
Şimdi insanların kendini eğitmesi lazım. Ben buna her zaman inanırım. Ama insanların kendini eğitmesi artık üniversite okumak değil.
Evet.
Kesinlikle. Yani üniversite ben şimdiki aklım olsa okumazdım. Gerçekten söylüyorum, okumazdım. Kendimi eğitir miydim? Yine eğitirdim. Nasıl eğitirdim? Zaten annemden babamdan aldığım eğitim. Başta Atatürkçülük, Atatürk'ün izinden yürümek. Bunlar kendini insanın belli bir seviyeye getirir. Ama artık abi ben mühendis oldum. Benim babamın yanında inşaat mühendisi çalışıyor. Vasıfsız eleman. 4000 lira maaş veriyorlar. Niye? Adam okumuş da hiçbir şey öğrenememiş ki. Pandemide zaten eğitim bitti. Ya bu şekilde.
Var mı eklemek istediğin hocam senden de?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dubai'de başarılar o zaman.
Sağ olun.
Sağ olun, eyvallah.
Ben tıp öğrencisiyim ve buna rağmen bu ülkede çalışmak zorunda bırakılıyorum. Devlet ne yazık ki çok destek vermiyor. Hani biz normalden aydın olma potansiyeli taşıyan kesimken ülkede ne yazık ki işçi sınıfına düştük.
Tıp öğrencisisin. Ne iş yapıyorsun kardeşim sen?
Evet. Ben otellerde çalışıyorum. Lobilerinde çalışıyorum, resepsiyonlarında çalışıyorum.
Aha.
İşte müşterilerle falan ilgileniyorum. Öyle. Ya bu da işte eve çıkmamız falan gerekiyor. Çünkü hani burada okulum var ve okulum çok uzak yerlerde oluyor.
Evet.
Ankara Tıp'ta okuyorum zaten. Oraya gidememem için de Cebeci ve Sıhhiye taraflarında ev bakıyorum işte. Evde asla bulamıyoruz. Çünkü biz mesela eve gidiyoruz, 1000 lira diyorlar bize mesela. 2 gün sonra diyorum ki abi ayarladık değil mi? Hani 1000 liraya ben oturabileceğim değil mi? Yok diyor. Ben 2000'e verdim. Kime verdin abim? Afgan biri geldi 2000'e aldı. Ya da atıyorum Suriyeli biri geldi 2000'e aldı diyor. Ve bu koşullarda yapamıyoruz.
Anladım. Doktorlar da gidiyor ülkemizden. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Şöyle söyleyeyim, mantıklı olan o ama ya ben birazcık daha böyle duygusal düşünüyorum. Belki bazılarına göre daha böyle saçma gelebilir bu. Ben hani sonuçta herkes giderse burada kimse kalmayacak mantalitesindeyim. Bu ülkeyi de bize Atatürk emanet etti ve ben bu ülkede kalmak isterim açıkçası. Ve bu ülkede de kalmak istemem ama bir yere kadar geliyor. Çünkü kendimi de geliştirmem gerekiyor. Doktorluk çünkü öyle basit bir şey değil ne yazık ki. Bugün bile kaç tane intihar eden doktor oluyor. İşte 36 saat nöbette kalıyorlar. İntihar edenler oluyor. Hatta geçenlerde bizim hastanemizden biri intihar etti. Sebebi de şu: 36 saat boyunca çalışmış. Sürekli bir bu tempoda ve artık diyor ki ben hayatımı yaşayamıyorum. Yani yaşayamadığım bir hayatta bu şekilde sürdürmek istemem diyor.
Evet, biraz önceki arkadaş da Dubai'ye gideceğim dedi. İnşaatta çalışacağım, amele olacağım dedi.
<laughs> Ya aslında şöyle zaten mesela ben bundan bir 5-6 yıl öncesinde Avrupa Birliği programıyla İngiltere'ye gitmiştim.
Gerçekten gidiyormuş Dubai'ye bu arada.
Orada bana imkan da sunulmuştu. İşte böyle bir test mes yapıyorlar. İşte burada kal, burada oku ve devam et şeklinde bir program sunmuşlardı. Orada mesela gittiğim zaman ta o zamanın kuruyla bile bir mesela dükkanda çalıştığın zaman buradaki doktorla eşdeğer kazanıyorsun. Yani dükkanda çalışmak ne aslında asgari ücrettir değil mi?
Evet.
Burada azami ücret doktordur ama asgari ücretle azami ücret bir olursa bu da bizim ülkemizde hani kalmak için pek bir neden göstermiyor. Duygusal faktörleri bir kenara bıraktığımız zaman.
Anladım. İnşallah o zamana kadar güzel olur bazı şeyler.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.